Merhaba arkadaşlar, biz Ömer'le şimdi yarış yapacağız. Önce kim arabaya gidecek diye. Arabamız bakın orada uzakta bizi bekliyor. Şimdi Ömer'le yarış yapacağız. Başlayalım mı Ömer? 1, 2, 3, başla! Önce kim arabaya? Burada sen nasıl ya oraya çıkıyorsun ya? Kocaman dağ gibi yapmışlar yukarı doğru. Sen dağ mı tırmanıyorsun yoksa? Ömer dağdan nasıl iniyor gördünüz mü arkadaşlar? Aynı dağ gibi olmuş. Ömer de dağdan iniyor. Kocaman yer yapmışlar. Koş Hatice orada bak bekliyor. Anahtarı bana verdi Ömer. Şimdi gidelim arabamızı çalıştıralım evimize gidelim. Dikkat et, dikkat et. Koş bak Hatice orada bekliyor. Evet arkadaşlar, biz şimdi arabamızın yanına geldik. Eve gidelim. Diğer videomuzda görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.